Saat 19.15'teki maçta çok keyifli bir mücadele izledik. Trabzonspor Sivasspor karşılaşması lige. Trabzonspor farklı galibiyetle başlamış. Buna karşı Sivasspor evinde Konyaspor'a kaybetmişti. İki takımın hafta içinde Avrupa mesaisinde rakiplerine yenildiğini Roma'ya ve Kopenhag'a hatırlıyoruz. Ve bugünkü maç yüksek tempoda geçti. Yoğun maç takvimine rağmen. Trabzonspor hızlı başladı. Bakasetas'ın penaltı golüyle 1-0 öne geçti. Ardından farkı 2'ye çıkarttı. Bordo Mavili takım 3. golü aradı. Trabzonspor karşısında Sivasspor özellikle 2-0'dan sonra son bölümde yoğun bir baskı kurdu. Farkı 1'e indirip umutlandı maçın devamında ve son dakikalardaki arayışları Sivasspor'un sonucu değiştirmeye yetmedi. Nwakaeme'nin harika bir golü var. Bu arada karşılaşmanın önemli anlarında ekrana getirelim. Trabzonspor iki maçta iki galibiyetle liderlik koltuğuna oturdu. Problem çözecek çok oyuncusu var. Feyyaz Kaptan, Nwakaeme, Hamşik, Bakasetas, Djaniny, Gervinho.
Ya ön tarafa bakınca gözün kamaşıyor. Yani hepsi birbirinden yetenekli ancak Trabzonspor'un halen şu maçta bile gördük ki defans aklı biraz eksik. Kaleci Uğurcan penaltıyı iki kere kurtarıyor. Geriye koşan <laughs> Bakasetas koşuyor.
Burada
O pozisyonu bir gösterebilirler mi penaltı pozisyonu? Çok önemli.
ve Sivasspor'dan geldi ilk tehlikeler maçta.
Yani
Seyretmeyenler için ben de özetleyeyim. Bunun devamında bir de Uğurcan'ın inanılmaz bir kurtarışı var. Yakın mesafeden kafa vuruşu gelecek şimdi. Bakın.
diğer taraftan baktığımızda hakikaten müthiş tempolu bir takım Trabzonspor.
Şurada. Evet. Bunu da iyi çıkarttı.
Sivasspor oyunun ikinci yarısında çok güzel karşılık verdi. Çok güzel bir maç seyrettik. Her iki takım da hakikaten yakaladığı zaman pozisyonu, boş alanı direkt kaleye hücum ettiler. Zaten bireysel olarak her iki takımın da çok yetenekli oyuncuları var. Trabzonspor'un özellikle Nwakaeme'ye hani yürürken adam geçer derler ya, bu nasıl yani <laughs> nasıl geçiyor adam <laughs> anlaşılır gibi değil.
Telefon kulübesinde çalım atıyor.
Müthiş bir yetenek. Djaniny keza öyle.
Yeni jenerasyon bilmez telefon kulübesini.
Bu tarafta Gervinho çok yetenekli. Bakasetas zaten iki yönlü oynamaya çalışıyor. Penaltı atılıyor kalesine. Bakasetas koşan ilk oyuncu biliyor musun? Uğurcan'dan ilk kere top dönüyor.
Hamşik zaten önemli bir maestro.
Bütün Trabzonspor defansı seyrediyor ve orada Bakasetas koşuyor. Hala futbol aklıdır bu. Yani defans aklıdır. Mutlaka kaleciden top dönerse defansın mutlaka gitmesi lazım. Onları düzeltmesi lazım. Küçük nüanslar. İsmail yine böyle bireysel hatalarda, yine top uzaklaştırmalarda problem yaşıyor. Yıllardır bunları düzeltemedi kardeşimiz. İnşallah bu şansını da çok iyi kullanacak. Kariyerinin sonlarında çok iyi bir sol bek olacak. Perez zaman zaman iyi işler yaptı. Ama maç hakikaten çok keyifliydi. Yani baştan sona kadar böyle keyif alınarak seyredilen bir maçtı.
Doğru abi.
Evet, iki kaleci de çok güzel kurtarışlar yaptı Volkan. Bu gol, Nwakaeme'nin golü mükemmel bir gol.
Ama tabii şimdi kalecilik de enteresan. Şimdi Sivas'ın attığı golde Uğurcan iki tane üst üste inanılmaz kurtarış yapıyor. Arkasından koşmuyor savunma. Kofi geliyor, vuruyor, gol yapıyor.
Kofi geliyor vuruyor yani.
Şimdi Uğurcan'ın yazık yapmış olduğu kurtarışlar boşa gidiyor. Burada Ali Şaşal güzel bir kurtarış yapıyor. Arkasından yine savunma karşılamıyor. Gerçi vuruş da çok güzel ve sert ama ne diyorsun hem sen maç için hem de performanslar için?
Şimdi ben ilk önce maç hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Trabzon takımına baktığımızda Trabzon takımını ikiye bölmek gerekiyor. Bir hücum hattı, bir defans hattı. Hücum hattı, bence bir kere şunu söyleyeyim ilk başta. Çok kaliteli bir kadro kurdular. Ön tarafları gerçekten şu an Türkiye Ligi'nin en kaliteli ön tarafı. İşte sağıyla, soluyla, santraforlarıyla, arkadaki Bakasetas'ıyla, Hamsi'yle gerçekten çok iyi. Ama arkadaki üçlü kim bunlar? Edgar, Hugo ve Berat arasındaki kopukluk ve o arkadan oyunu desteklemek durumunu ben Trabzonspor'da görmüyorum. Ve bu da geçenki Malatya maçı 5-1 bitti ama iki tane offside'dan yenilen gol var ve Malatya'nın girdiği 2-3 tane pozisyon var.
Tabii tabii.
Bugün de bakıyorum ki Sivasspor 26 kere topla buluşmuş ceza sahasında.
VAR'dan dönen golleri oldu bu Malatya'nın.
29 tane de orta yapmış. Yani bu demektir ki Trabzonspor'un defansında problem var. 2 haftadır benim gördüğüm bu. Evet, gol atıyorlar. Trabzon takımı 3 gol yese de 4 gol atacak kapasitede bir ön taraf var. Ama arka taraf burayı desteklemiyor. Burada Abdullah Hoca benden daha iyi görüyordur tabii ki. O eminim en iyi kararı, en iyi durumu bilecektir.
Şimdi herhalde o durumu gördü ki Siopis'i de biraz o anlamda onun için transfer etti. Orta sahaya sertlik katayım.
Olabilir, olabilir.
Biraz daha
Evet, doğru bir transfer o da gibi duruyor. Tabii ki performans çok önemli olacak bu işte.
burada Perez çok iyi gitti.
Ya sağ kanat, sol bek, sağ bek, yani dediğim gibi sadece benim gördüğüm Edgar, Hugo ve Berat üçlüsünde bir sıkıntı, o üçgende bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
Cornelius'ta gördük. Evet.
Arkadan desteği veremiyorlar çünkü. Maçta da baktığımızda hep gel gite döndü bir dakikadan sonra. Sivasspor için de şunu söyleyebilirim. Benim lige en hazır olduğuna inandığım takımdı. Çünkü eleme maçları oynadılar. O maçları çok iyi skorlarla elde ettiler. Ama baktığımızda oyun olarak geçen haftada da bu haftada da Sivasspor belki kaybetti ama bence çok iyi bir kadrosu var. İlerideki üçlü çok iyi. Bence onlar da ileri üçlü çok iyi kurdu. Orta sahası yine iyi futbolculardan kurulu ama bu iki skor Sivasspor'u aldatmasın, Sivasspor'ları aldatmasın. Sivasspor'un çok iyi bir takımı var benim fikrim. Kalecilere de gelince zaten Uğurcan milli takımımızın kalecisi. Ali Şaşal'ı da ben Eskişehir'den beri takip ederim. Çok iyi kalecidir. Kalecilikte şu vardır. Herkes hata yapar, arkanı biri kapatır. Forvet orta saha, orta sahayı defans ama kaleciyi kimse kapatmıyor ne yazık ki.
Evet, Trabzon'un yediği gol gelirse ekrana hakikaten şimdi 2-0'dan maçı 2-1'e getiriyor. Son bölümde 2-2 de olabilir. Yani orada Uğurcan daha ne yapsın diyeceğimiz bir pozisyondu.
Evet.
Sivasspor'la ilgili bilmiyorum katılıyor musunuz? Sivasspor biraz tempo, baskı, mücadeleye dayalı fiziksel bir oyunu var.
Evet.
Şimdi bir haftada bir anda 10 günde 4 maç olunca o tempo, o fiziksel mücadele biraz aşağı düşüyor.
Normal olarak düşer.
Sivasspor'un oyun yapısı bu.
Düşüşe geçiyor.
Onu biraz aşağı düştüğü zaman geçen sene de bu zorlukları yaşadı. Haftada bir maça indiği zaman Sivasspor takımı yine çok can yakmaya devam edecektir. Özellikle Yatabare, senin dediğin gibi Max Gradel, Kayode, arkasında Faysal Fajr gibi, Hakan gibi oyuncularıyla.
Kayode. Evet.
Bak burada şimdi biri kurtarıyor Uğurcan.
İkiyi kurtarıyor.
Kalkıyor, ikiyi kurtarıyor.
Koşanlara bakar mısın? Bir tanesi Bakasetas.
İsmail kardeşim sen de şunu uzaklaştır. Değil mi İsmail?
Orada hala seyreden Trabzonlu oyuncular var.
Bak bir, çıkarttı.
Bak 21-5.
İki, çıkarttı.
Yani orada Berat'ın seyretmesi enteresan. Yani defansif orta saha oynuyorsun. Hemen koşman lazım.
Ama şimdi Feyyaz abi, Berat'ın seyretmesi enteresan. İsmail gelmiş zaten, almış topla buluşmuş.
Gözle kurtarmaya çalışıyor.
İsmail vuramıyor topa, evet.
Yani <laughs> İsmail buluşmuş zaten.
Yani orada bir an önce koşacaksın. Hakikaten Uğurcan üçüncüyü kurtaramadı artık. Çocuk ne yapsın? <laughs>
Evet, üçüncüyü de kurtarsa hakikaten kliplere girecek kadar güzel kurtarışlar olurdu üst üste. Trabzonspor iki maç 6 puan yaptı. Önemli bir galibiyet aldı. Roma'da hafta içinde oynayacak. Sivasspor Kopenhag'a gidecek. İkisi de kaybetmişlerdi ilk maçları. Rövanşta başarılar diliyoruz bu iki temsilcimize. Fenerbahçe Helsinki ile oynayacak 1-0'ın rövanşında Sarı Lacivert temsilcimiz kazanmıştı. Ve Galatasaray'da Randers'i konuk edecek. Ümit ediyoruz ki 4 takımımız da tur atlayacak. 4'te 4 ile kapatacağız Perşembe gecesini diyelim ve bir reklam arası verelim.